Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun süre sonra hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Şu an yeni güncelleme gelmiş bulunmakta. Ve biz şu anda 20.000 kupa olmaya çalışacağız. Bugün arkadaşlar neredeyse 400 kupa kastım. Yani eğer 7 kupa daha kasarsak tamı tamına 450 kupa falan oluyor. Sky Mortis istek atıyor ama olmaz arkadaşlar. Şimdi tek oynamaya karar verdim ondan. Şimdi bunu mu oynasak başka bir şey mi oynasak diye düşünüyorum. Düello mu oynayalım? Bilmiyorum. Düello oynayalım bence. <clears throat> Colt'la oynamayacağım çünkü Colt çok yüksek kupa olduğundan kaybetme olasılığımız çok yüksek. Hangi karakterlerle oynayabiliriz bir bakacağım. <clears throat> Brock oynayabilirim ama oynamayacağım. Piper oynayacağım onun yerine. <clears throat> Ya da Brock da oynayalım. Brock'un kostümü. Bu arada Hacker Brock ne zaman aldım onu hiç hatırlamıyorum. Bakın almışım. Burada altın Hacker Brock. Ben Brock'un bir sürü kostümü var. <laughs> Şimdi alalım bunu da. Koltuğu da değiştirelim hemen. Ne seçebiliriz ki? Angelo seçiyorum. Şimdi turumuza geçelim. <clears throat> İnşallah ilk turumuzu kazanıp 20.000 kupayı olup efsane derecesini açabiliriz arkadaşlar. Bunu çok istiyorum. Ve içinden de bir karakter çıkartabilirsek mesela Oli gibi daha iyi olabilir. Bu arada karşıya bot at çok iyi. Yani bir turu da kazandık diyebiliriz şimdiden. <clears throat> Şimdi nerede bu? Şöyle direkt zaten ota basarak alabiliriz bunu. Allah'ım yarabbim. Şunları bir kıracağım. Öyle <laughs> 5 ulti. Şuna bir tane aksesuar. Ölme ölme. Hadi ya da öl. <clears throat> Şimdi bir tane daha ultimiz oldu. Şuraya kıracağım. Şuraya. Ya da kırmasam mı? Boş ver, kırmayacağım ya. Nerede Poco? Şurada. Lan bu nasıl bir dodge atıyor? Tamam. Şuradan vuracağız. Hop. Lan çok iyi dodge atıyor bot. Hop. Vuramadım. Bir saniye. Hop şöyle vurduk bir kere. Bir kere de şöyle. Poco çok kaşınıyorsun sen. Al şu bombaları. Tamam. Şuradan hop vurdum. Nerede? Tamam. Şurada. Öyle. Şimdi en nefret ettiğim karakterler şu an karşıda. En nefret ettiğim karakter Mr. P'dir yani. Çünkü taret atıyor. Allah'ım. Bismillah. Buraya gel Mr. P. Hop. Ah. Olamaz. Olamaz. Taret attı. Taret attı. Allah'ım. Mr. P'ye yenilemem. Hayır. Allah geliyor. Öl. Öl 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 öl. Tamam. Arkadaşlar Mr. P'yi öldürmem lazım.
Piper'la Mr. P'yi yenmek imkansız, bot bile olsa. Bunun vuruşları nasıl bu arada? Oy, çok iyiymiş lan. Şuradan hop vurdum. Hop bir daha hop. Şuradan zıp. Aa, ben yanlış aksesuar bu. Hop şöyle vurdum. Hop. Hop ölsene artık. Ve win arkadaşlar. Çok iyi. 8 kupa veriyor değil mi bize buradan? Bakalım. Oo evet. 9 kupa verdi. 20.000 kupa. Bunu sizlerle birlikte başardık arkadaşlar. Takipçilerimin yardımıyla. Bazı takipçilerimle bunu başardık. Ve efsanevi star hediyesi ve yeni dünya açıldı şurası. Haydi. Şimdi efsanevi bastım. Ve Shelly'nin kostümü mü? Olamaz. Neyse, bu kostüm de iyi. Ben bu kostümü seviyorum. <clears throat> Ve artık buradayız. Ve ben sizin için 21.500'e kadar kasacağım. Ve oradaki efsane serisini de açacağız bir sonraki videolarda. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Burada bir tur daha kazanırsam 5 tane tren <laughs> Türkçe unuttum. 5 tane tren rayı verecek ve burada bu boombox kutularından açabileceğiz. Ve isterseniz bir tur daha kazanalım hemen. Ben o bir turu kazanıp geleyim. Arkadaşlar tren raylarını alıp geldim. Bakın. Şimdi tümünü al diyoruz. Bu arada 3 ödül. <laughs> Şimdi açtık boombox kutusunu. Aha. Bir şey çıktı böyle. Ne bu? Şimdi yeni savaş veri. Birinci seviye savaşçı mıknatısı. Bir savaşçıyı bulunduğun yere... Oha, bayağı iyi bu arada. Hiçbir şey çıkmayacak mı? Ne bu? Oy! Arkadaşlar Stu'nun kostümü çıktı. Şansa bak. Bu arada bu hangi değerlikten bir kostüm bilmiyorum. Şimdi seç diyeceğim. 10 kredi çıktı. Bayağı iyi. Chester'da açma yoluna gideceğiz. Oha 150. Bunlar nereden geliyor? Ha, yoldan geliyormuş. Bunu seçelim. Bunu seçelim. Bakalım Stu'nun kostümü hangi değerlikte? <clears throat> Ya buradan bakamıyorduk. Mecburen buradan bakacağız. Şuradan hemen kaydıralım, kaydıralım. Buradan girelim. <clears throat> Bu arada 45 abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. Bu ana ender bir kostümmüş be. Ay arkadaşlar çok iyi lan. Bu çok iyi bunlar. Çok iyi bu arada. <clears throat> Bu ne? Oyuncu simgesi. Bu oy satışta değil. Propes'ten açılır. Neyse arkadaşlar. Biri gelecek mi takıma bakalım. Aa, Escarmortis'i aslında davet edebiliriz. Bakalım.
Arkadaşımız da bana çok yardımcı oldu. Ona da teşekkür edelim. Bana yazalım ki. Bir saniye. Şu şey gelsin. Bana evet, abone olarak arkadaşlar. Teşekkürler. Bana kupa kasmamda ya bak çevire kasmamda yardım ettiğin için sağ ol. Bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, artık 50 abone olunca, yani 5 abone sonra canlı yayınlar açmaya başlayacağım. Hep canlı yayınlarda sizlerle birlikte kupa kasıp arkadaşlık olup bayağı şeyler yapacağız. <clears throat> Yani eğleneceğiz ama 50 abone olmamız lazım canlı yayın açabilmemiz için. Şey değil. Yani iyi bir soda kalp atalım. Bu arada arkadaşlar bir tane canlı yayınımızda, yani 50 abone olduğumuzda ilk canlı yayınımızda falan bir hesap çekilişi yapmayı düşünüyorum. Sizler abone olun, bildirimleri açın ve bu videoyu like atın. Sadece yapmanız gerekenler bunlar. Ve bu videoya bitti mi son konuşmamı yapıyorum ve bitiriyorum yazalım arkadaşlar. Son konuşmamı yapıyorum ve bitiriyorum yazdım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bu arada çok iyi bir arkadaşımız bu, <laughs> hemen izliyor videolarımızı. Çok teşekkürler. Bu arada arkadaşlar bu videoya 10 like gelmesi lazım. Yani abone olanlar ve videoya like atanları görebiliyorum. Ve bildirimleri açmanız gerekiyor. Bildirimleri açmasanız da olur. O kişilerden bir kişiye bir hesap vereceğim. Ondan takipte kalın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.